Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Mustafa'nın bilgisayarı geldi.
Yeni bilgisayarımızın kutu açılışı.
İlk başta mağazadan Konya'ya gitti. Konya'da bir bilgisayara dua okudular. Sonra buraya geldi. Heyecanlı mısın Mustafa?
Ha?
Düşüncelerini alalım.
Heyecanlıyım.
İlk defa sıfır bir bilgisayarın olacak galiba.
Aynen.
Hep abilerinin, ablalarının eskisini kullandın. Artık o kadar bugün değişiyor.
Bugün o kadar değişiyor.
Kutu yırtılmış oğlum lan.
Hı? Ne oldu?
Of! Sadece
Ha.
bilgisayar da gelmiyor. Kupa, termos,
Bir çay kabımız. Neymiş?
o kağıt kanka.
Şöyle bakalım. Kağıdı mı? Bu da online eğitim. Cilt bakım. Kol saati.
Yani Casper alırsanız bunların yanında geliyor zannetmeyin.
Evet. Sanmayın bunları. Bunlar
Kanka bir şey daha var. Ben buradan görüyorum.
bu da Pharmaton vitamin hapı. Bunların hepsi eczaneden geldi.
Mustafa biraz vitaminsiz.
Evet. Asıl ürünümüzü alalım. Bismillah.
Ekmek alacak mısınız? Gerek var mı? Kekeyik.
Gerek yok. Evet, bismillah.
Gerçekten açmamışlar la.
Harbiden açın dedim, açmadılar ya. Evet. Kesme açacağız.
Hayır kanka, hayır hayır, öyle değil, öyle değil Mustafa, ters açtın.
Kesme açacağım kanki.
İyi sen bil kanki. Bilgisayar ters düştü.
Şu an açılmak istemiyor gibi. Hoppa.
Ters açıyormuşuz.
Güç adaptörümüz. İdare eder.
Klasik.
Ne kadarmış? Nasıl ne yazıyor lan? Kaç watt oldu?
Ver ben bakayım hangisi.
Ha, dur buldum. 1.9 amper. 120 watt. Hey. Aha.
19.
Lan bu küçük mü? Oo, bu da garanti belgemiz.
Bu ne?
Garanti belgesi var.
Hep destek, tam destek.
Evet.
WhatsApp bilmem ne falan filan.
Evet. Nasıl kaldırayım da.
Evet, yılan bir bilgisayar geldi.
Bismillah.
İşte bilgisayarımız böyle. Say özellikleri.
Ben bilmiyorum ki. RTX 3000 serisi var.
50, 3050,
3050. Intel Core i7 11. nesil.
16 GB hafıza,
16 GB RAM, 512 GB SSD. 1 TB miydi?
1 TB.
1 TB SSD. 1000 freedos aldık.
freedos aldık.
Bir tıkla bakalım.
Bakalım bakalım.
Şarjı var mı?
Şimdi bunu Windows 11 atılacak.
Şarjı yok herhalde. Uzun mu tıklamamız lazım?
Var mı orada hiçbir iş?
Bilmiyorum ki, şarjı yok herhalde.
Şarja takalım.
Sonra görüşürüz.
Aynen. Güle güle.
Öpücük at.
<laughs> Şöyle yapalım. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi USB'mize Windows 11'i yüklüyoruz. Mustafa'nın bilgisayarına atacağız. Mustafa'nın bilgisayarı freedos geldi. Windows 11 yeni çıktı biliyorsunuz. Hemen yüklemek istiyoruz o yüzden. Technopat'ın katkılarıyla <laughs> Windows 11'i yüklüyoruz.
Bilgisayarımız mı? Şöyle her şeye yapmışız.
Evet Mustafa, Windows 11'i yükledik.
Evet.
Beğendin mi?
Çok iyi. Yani 7'den 11'e geçince ciddi bir fark hissediyor insan.
Bilgisayarın da çok temiz. Arkadaşlar videoyu bayağı bir sonradan çekiyoruz.
Masa aynı.
Çekmeyi unuttuk yükledikten sonra. Bence güzel güzel bir tasarım. Ben kendime de yükledim. Benimki biraz büyük ekran tabii ki.
Bundan sonra Windows 11 kullanıyoruz.
Harun selam ver.
He.
Selam ver. <laughs> Harun Windows 10'da kaldı arkadaşlar.
<laughs> Harun'u
Ne oğlum, ne faydası var Windows 11?
<laughs>
He?
Kanki öyle yenilik diye yaptık biz. Bir faydası yok. Windows 7 de aynı. Gerçi tam bilmiyoruz.
Windows 7 aynı deme yani. Şimdi Windows 7 yıllardır ben kullanıyorum.
Görünüş yani. Görünüş kanki.
Kamerayı görünce götüm başım ayrı oynuyor.
Yok. Windows 7 ile Windows 11 çok farklı.
Efendim?
Kamerayı görünce götüm başım ayrı oynuyor.
Biraz aynen şovmensin.
He.
Farkındayım.
Benekli ayağına benziyor.
Aynen. O zaman bugün de bitirişi sen yap istiyorsan bu videoda.
Bana diyorlar nasıl ünlü olursun? Diyorum kardeşim 10 lira var mı? Var. Kameram var mı? Var. Evim var mı? Var. Bakkal var mı? Var. O zaman gidiyorsun alıyorsun <laughs> 2,5 litre kola.
Kanki sen kapat, bu yine ahlaksızlaştı.
Ya bu terbiyesiz ya.
Terbiyesiz ya.
Evet.
Aga bak gerçekten bu YouTube sosyal medya işine gelince niye millet bir değişiyor da böyle ahlaksız şeyler kayıyor ya?
Aga YouTube'da ya şimdi ben kodlama mesela çeksem anlatsam kim izleyecek anasını satayım? Eğitimi kimse istemiyor ki. Saçmalık istiyor. İki mal gibi bağırsam millet izler.
YouTube'un klasik hali.
Peki nicelik her zaman nitelik midir?
O neydi lan? <laughs> Beklemiyordum böyle bir şey.
Kanki hani
Yani 1 milyon izlenmiş ama video kötü diyor. Sen 10 dakikalık videoda daha yararlı bir içerik çektin diyelim.
Evet. Ama şimdi şöyle.
Hangisi daha iyidir diyor.
Tamam şimdi yararlı içerik daha iyidir ama onun bana hali ne?
Ve daha az izlenmiş.
Ben üretici olarak yani ondan bir kazancı edebilmiyorsam saçma.
He, doğru. Money is money man.
Devir para devri baba. Kimse kusura bakmasın yani. Paran olmazsa hiçbir şey yapamaz. Para olmasa şunu çekemezdin. Çekebilir miydin? Alamıyorduk bunu. Zar zor aldım.
arkadaşlar ben öyle düşünmüyorum.
Sen öyle düşünme anasını.
O yüzden de parasızız.
Ya sen öyle düşünme.
Hayırlı işler devam, üretmeye devam.
Parasızım ya adamın dizinin üstünde 15 milyarlık bilgisayar var. Bir de parasızım diyor.
Babam sağ olsun.
Ayıp. Tamam sağ ya.
Yani böyle etiket sticker falan olsa şuraya.
Çıkar telefonunu göster.
Şuraya.
Göster lan.
Arkadaşlar görüyorsunuz kırık.
Ha.
Ekran koruyucusu kırıksız.
Ekran koruyucum yok.
He.
Bak bir dakika.
Bak işte zengin adam ekran koruyucusu kullanmaz.
Bir dakika ya nerede? Bak aha kırık.
Tamam, zengin adam ekran koruyucusu kullanmaz. Şunun bir ay ömrü var. Bir ay sonra iPhone alacaksın, herkes biliyor yani.
Arkadaşlar yani şu an neyse şu an saldırılara uğruyorum.
Hı. Ya tabii ya, bırak.
Sosyal medya karşısında.
Ya bırak. Çok konuşma.
Demek istediğim şey Udemy'den derslerime kayıt olun. Orada yararlı içerikler var.
Ya yine işin gücün para ya.
Yeni video gelecek inşallah.
Bak hemen para yazıyor. Udemy'ye bekliyorum.
Allah.
Niye YouTube atmıyorsun? Neden YouTube'da yoksunuz? Bunu anlatın siz.
YouTube'da izlenmedi.
Para para.
Udemy daha uygun bir platform olduğunu düşünüyorum. Ayrıca derslerim ücretsiz arkadaşlar.
<laughs>
Girebilirsiniz.
Beyler bu arada Casper çok iyi bilgisayar. Almam diyordum ama artık Casper'cıyız bundan sonra. Casper'a bekleriz. Casper'ın da reklamını alsak iyi olur ha.
HP.
Az büyü de reklam almazdım. 3 tane bilgisayarımız var. Her birinden reklam alsak. Sen beni niye çekiyorsun? Yeter. Kesin göbeğimi çekiyor bu var ya. <laughs> Biliyor direkt odaklanmış göbeği.